Hello, Kasım ayı video derlemesine hoş geldiniz. 4 milyon abone olabilmemiz için şu anda abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı unutmayın. Ve son olarak bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. O zaman sizi Kasım ayı videolarımda baş başa bırakıyorum. Gittim ben.
Kız Mine ne oldu, cadı görmüş gibisin? Ay, al şu çantamı bakayım. Bana şekersiz Türk kahvesi yap hadi kızım hadi.
Tamam, yapıyorum.
Sen bana kahve yaparken ben senin o aman olacak kadınla babanı boşandırtacağım. <laughs>
Kahveler hazır.
Oğlum sen burada bekle, ben hemen geliyorum, tamam?
Peki. Anneanne beni bırakma. Lütfen, lütfen durun. Benim param yok. Ay kusura bakmayın, geldim.
Ayrılma yanından, gel. Dur şimdi şuradan meyve alalım.
Anne, anne, anne bunu alalım mı? Anne, anne. Ne oldu canım, kayıp mı oldun? Anne? Anne! Anne!
Buradayım oğlum ya, meyve aldım yandan.
Oğlum düzgün oynayın şu oyunu, delirtmeyin ha.
Ay büyüye yaptırılmaz şimdi, işi vardır hem. Tövbe estağfurullah, daha neler, küçücük çocuk.
Annesinin kuzusu. <laughs>
Aha.
Ne oldu?
Kız hadi şu yerleri temizle.
Anne sınavım var. Hadi hadi. Of anne ya, neden hep ben yapıyorum? <laughs> Bir dakika.
Lülülülülülülülü.
Kız neredesin sen? Saat kaç oldu, hava kararıyor. Melisa ile kahve içiyoruz. Bana bak. Baban çok sinirli, zor tutuyorum ona göre. Çok mu sinirli?
Herhalde, çabuk eve.
Tamam. Kanka benim acil gitmem lazım, yoksa evde olay çıkacak. Kimle konuştun kız?
Yok bir şey ya, bizim kızı aradım geç kalmasın diye.
İyi yapmışsın. Anne ne yapacağım? Şş, sessiz ol, ben sakinleştirdim, uyuyor şimdi. Doğru odana. Tamam. Evet, üçüncü soruya kim cevap vermek ister?
Bir bitmedi, saat kaç? Daha 15 dakika var. Orta sıra sessiz. Bana da ver. Oğlum kaldır şunu. Tamam hocam. Şuna bakın. Baba param bitti de biraz verir misin ya? Lan oğlum daha geçen gün verdim ya, ne ara bitti? Baba bir hafta oldu, dışarı çıkınca bitiyor ya. İyi hadi git pantolonunu getir. Yes! Al bak bir haftalık ha. <laughs> Sağ ol. Baba! Okula geç kalacağım, otobüsü kaçırdım.
Ben sana erken kalk demiyor muyum lan? Geç arabaya, geliyorum. İnsanın çayını bitirtmiyorsunuz. Ben sana demiyor muyum lan erken kalk diye? Bir değil iki değil. Gitme lan okula o zaman. <gasps> Saat kaç, saat kaç?
9'a 5 var.
Şimdi de işe geç kaldım. Çayımı bile içemedim.
Çantamı evde unutmuşum.
Who lives in a pineapple under the sea?
Gitmeliyiz, görüşürüz.
Bir dakika. Bu harika barışma için.
Anne yemekte ne var?
Pilav yaptım oğlum, onu yiyeceğiz.
Anne akşama ne yiyeceğiz?
Dünkü pilav duruyor, onu yiyeceğiz.
Anne bugün ne yemek var?
2 gün önceki pilav duruyor, yanına da çorba yaptım, onu yeriz.
Anne ne yemek var? Gözünü seveyim başka bir şey söyle.
Bir ay önceki pilav duruyor, onu yiyip bitirelim, yarın başka bir şey yaparım.
Of ya yeter ya yeter, pilav kusacağım artık.
Nimet o nimet, onu bulamayanlar var. Beyefendiye bak, yemek beğenmeyin. Pilav yemiyorsan terlik var, yiyecek mi?
Tamam ya, sen iste bir yıl boyunca yeriz.
Yapabilirim.
Şuna bakın, şuna bakın.
Ne yaptın?
Gerçekten yaptın mı?
Herhalde gerçek, salak mısın?
Oha!
Neyse.
Ezgi kızım, dağıttın mı kağıtları? Dağıttım hocam. Tamam arkadaşlar, sessiz. Sınav başladı, süreniz 40 dakika. Kopya çekmek serbest ama yakalanmamak şartıyla.
Hello. Bugün çim adam getirdim. Çok tatlılar. <laughs> Al. Ay bu sana benziyor, sen al. Bu da siyah.
Hepimiz aynıyız.
Al.
Oha lan, çok iyi bu.
O moru alsa. Hayır o benim, bunu al. Bu da güzelmiş. El sulama zamanı.
Bir hafta sonra.
Ben biraz uçlarından alacağım.
Benimkini de yapsana, yanlar kısa üstler kalsın. Benimkine toka taktım, tam bir rapçi oldu.
Günaydın. Sudenaz bak saçlar çıkmış. Bu ne? 3 tutam saçı var. Sudenaz sen sulamaya devam et. Belki bir gün çıkar. <laughs> Sen biraz stil değişikliğine ne dersin Berracık? Uçlarından alalım. Ne yapıyorsun? Kısa saç seninkine çok yakıştı.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Hayır, şu an gidemezsin. Hocam neden ama, lütfen, çok sıkıştım. E çünkü arkadaşın gitti, o gelsin önce gidersin.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Yok başka yok. Yok başka yok.
Of, hadi ya hadi. Evet çocuklar, çıkarın bakalım ödevlerinizi, kontrol edip sticker yapıştıracağız. Sticker mı? Oo, aferin. Aa, alın öğretmenim. Ver bakalım. Şuraya takalım. Ha, sana da bakalım. Aa, bu soruyu niye yapmadın? Öğretmenim o soruyu anlamadım. Anlatırım birazdan. Al bakalım. Anneme göstereceğim. Oyun başlasın. Oğlum ne yapıyorsun lan? Aşağıdaki suda köpek balıkları var. Onlara basmadan yürüyorum. Hayır gerizekalı. Yerdekiler su değil, ateş. Şimdi izle abini.
Tövbe estağfurullah.
Anne, bugün kendimi çok kötü hissediyorum ya. Okula gitmesem olur mu?
Ne oldu, neyin var?
Çok halsizim.
Vah vah vah, çok üzüldüm. Doğru okula.
Anne.
Hay ananızın, ne oldu?
Çok ateşim var ya. Bugün okula gidemem.
Öyle mi? Bakayım ateşine. Ana yanıyorsun sen.
Hastayım demiştim.
Nerede?
Ne arıyorsun ya?
10 keredir aynı taktik. İnsan biraz değiştirir değil mi? Doğru okula. Anne, anneciğim neredesin bebeğim bir tanem? Yetiştim. Ne oldu anneciğim, ne oldu bebeğim benim? Annesinin kuzusu.
Kendimi kötü hissediyorum.
Ateşin var mı? Yok çok şükür. Ama biz yine de önlemimizi alalım. Okula gitme, dinlen bugün bütün gün, tamam mı?
Tamam.
Sana köfte patates çorba yapacağım.
Tamam anneciğim.
Kalemi olan var mı?
Bence var, al.
Sağ ol. Lan.
Bu ne? Bugün okula lastik kalem getirdim.
Bu ne biçim bir kalem, yazmıyor bile.
Ucundan tutacaksın. S, L, M, C, N, M. Bana da verir misin? Al.
Oha lan, daire yaptım.
Ben de kare yaptım. Ben de yılan yaptım. Berra gibi. <laughs> Çok komik. Asıl şuna bakın. Hepsini birleştirdim ve dünyanın en uzun kalemi oldu.
Wow. Naz kızım, sana erken doğum günü hediyesi aldım.
Mami, yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Aç bakalım, beğenecek misin?
Mami! Gerçekten bana iPhone 15 Pro Max mi aldı? Kaç GB bu?
1 terabayt.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Bu ne? Şaka mı yapıyorsun şu an? Ben senden beyazını istemiştim ve sen gittin titanyum rengimi aldın. Kızım ama doğum gününe yetişmeyecekti. Bir tek bu renk vardı. Sinir oldum şu an. Ben bu rengi kullanmam. İstemiyorum telefon falan. Bıktım artık. İstediklerimi yapmamanızdan bıktım ya. Kaçacağım ben bu evden, gideceğim. Bu Naz, nereye gidiyorsun? Alo kanka. Abi annem bana iPhone 15 Pro Max aldı ama istediğim rengi almadı. İnanabiliyor musun?
Kanka senin ben derdini sik.
Kanka şuna bak lan. Bassam mı lan? Kamera yok oğlum, bas.
Üçüncü soruya geç.
Hocam alarm çaldı.
Ne oluyor?
Bir şey oluyor.
Deprem mi oluyor?
Yangın
Mı? Çocuklar sakin.
Kalkın kalkın.
Annemi istiyorum. Bir şey yok, sakin olun. Tek sıra halinde kapıya git.
Açın! Okul tatil!
Ya itme hoca, tek sıra dedi.
Sakin. Hocam merhaba, bir sıkıntı yok, merak etmeyin. Öğrenciler yangın alarmını çalıştırmış. Tatil değil mi?
Geliyor geliyor geliyor.
Dalın lan dalın. Gel lan.
Durun, yapmayın. Durun, ayrılın.
Ayrılın. Ayrılın. Hoca geldi, ayrılın. Hoca geldi.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de 40 kişi toplanıp ara ara çiçek mi aldınız? Atar.
Şş, toparlanma. Şimdi soracağım soruya cevap veren eve gidebilir. Kim attı bunu? Ben attım hocam. Ve şimdi eve gidiyorum. Alın hocam. Çok kolaydı lan sınav.
Çok
Kolay mı?
Nasıl geçti?
Fena değil ya senin.
Benim çok iyiydi. Senin nasıldı? Ay kıyamam.
Bok gibi. Kanka sıkma canını ya.
Kanka 2'yi ne yaptın 2'yi? Aynı lan, garanti 72.
72 buldum.
3'ü ne yaptın?
24.
Lan 35 değil miydi oğlum?
Yok ya 24. 5. soruyu ne yaptın?
5. soru nasıl bir şeydi?
Havuz problemi vardı ya, 3 işçi havuzu dolduruyordu.
Öyle bir soru mu vardı?
Kaç bekliyorsun?
Sana ne? Lan bu kadın hani anlattıklarım çıkacak demişti ya.
Sus, hoca geliyor, hoca geliyor.
Hocam vazelin verseydiniz de rahat girseydi.
Geldin mi, okul nasıldı?
Kötü.
Aa niye bak bak gidiyor, sınavın vardı, o nasıldı?
Bok gibi.
Ha?
Kime diyorum kime? İyiydi ya.
İyi bari, sınavın vardı, o nasıl geçti?
Sınav biraz zordu ama o da iyiydi. Gençler şimdi bu sorunun cevabı A mı B mi? A. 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 B. <laughs> Onu nasıl yanlış yaptın lan sen? Evet cevap B. Anne yardım et ya, ödev yetişmiyor.
Ne oldu, ne zamana, yarına mı?
Üf, evet, yapmayanların sözlü puanını kıracakmış hoca.
Allah Allah, son güne niye bırakıyorsun, kaç sayfa var?
10 sayfa ama çok zor.
Ver hadi ver. 6 saat sonra. Yazdın mı, son soruydu değil mi?
Evet, sonunda bitti.
Çok şükür. Saat kaçmış? Aa! 12.30 olmuş, görüyor musun? Hemen yat, okula geç kalma hadi.
Ertesi gün. Ödevleri kontrol edeceğim, herkes çıkarsın. Çıkar bakalım. Hocam ben yapamadım. Aferin, aferin.
Sen yaptın mı?
Hocam ben de bitiremedim. Yapanlar bir el kaldırabilir mi? Ben yaptım hocam. Bir tek Mete mi yaptı? Tamam, o zaman haftaya erteliyorum.
Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun küçük kızlar gibi?
Anne, tuvalette kocaman bir böcek var.
Varsa öldür ya da peçeteyle dışarı at.
Hayır hayır, ben alamam, sen al.
Hani nerede, göster.
Şurada şurada. Eğer yakalamazsan bütün gece uyumam.
Heh.
Yes! Oh.